Varlık aleminde görülen her şey, Allah'ın güzel isimlerini yansıtan birer sanat eseridir. Bütün ilim dalları ve kitaplar bu sanat eserlerini anlatan birer dildir. Yeryüzü, gökyüzü, insan yüzü incelendiğinde bunlar şu özelliklerle karşımıza çıkar. 1. Her şey çok sanatlıdır. 2. Her şey çok değerlidir. 3. Her şey çok sayıdadır. 4. Her şey çeşitlidir. 5. Karışık olarak sürekli yapılmaktadır. Kısa zamanda çok sayıda süratle yapılan işlerde sanat ve değer bulunmaz. Ama bu zıtlar Allah'ın kudreti ve güzelliğiyle ortaya konuverir.